Merhaba dostlarım, The Slater'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi en son burada bırakmıştık. İlerlemeden önce bir hatırlayalım ne olduğunu. Şimdi Richard ve Catherine Keller'ın evine geldik, malikanesine geldik. Bunlar Deepay'in uyuşturucusunun araştırmalarına katılan insanlar ve insanlar üzerindeki testlerini de yürütüyorlarmış ve bunlar organize suç örgütleriyle bağlantılıymış. Ve bunların malikanesi 7/24 güvenlik kameralarıyla ve özel güvenlikte kontrol altındaymış. Kaynağımıza göre bunların evinde bir kasa var ve bu kasa bizi uyuşturucuya götürecek dokümanları içeriyor. Uyuşturucunun üretildiği o teknolojik alete götürecek ve bu aletin bulunduğu laboratuvara götürecek dokümanları içeriyor. Şimdi amacımız bu dokümanları ele geçirip gizli laboratuvarın yerini öğrenmek. Şu an bunların partisinde, evlerinde, malikanelerinde bir parti var ve bu partiye girmenin bir yolunu bulmalıyız. Partinin bizim hala üstümüzde adamdan çaldığımız giysim var. Merhaba abi.
If you don't have a party invitation, you're not getting in.
Davetiyen yoksa giremezsin diyor. Şimdi haritamızı bir açalım. Şurada siviller var. Acaba sivillerde davetiye var mı? Şimdi bir davetiye bulmamız lazım bizim. Ha, Mike's Hit, acaba şöyle bir dışarıdan hani malzeme getiren falan, kulağım acıdı ya. Ha, pardon. Dışarıdan malzeme getiren birinin kılığına girsek.
Tom, are we going or what?
Aha.
You go on ahead. I'll catch up with you later. Oh, God.
Tamam sen git diyor, ben bunlara davetiye var. Ben sana sonra yetişirim diyor. Abla sen git hadi. Tom'u ben gönderirim. Bura şeye benziyor. Hitman Blood Money'nin bir bölümü vardı. Onun gece hali gibi. Abla gitti. Sen gel bakayım lan. Şu önce şeyi değiştirelim. Sonra davetiyeyi alalım. Seni de şuraya saklayabilir miyiz? Güzel. Malikane diyor da burası hiç malikane değil. Normal bildiğin ev ya. Merhaba abi, davetiyeyi getirdim.
Hello there.
Klon musunuz siz abi?
Good evening.
İkiz misiniz yoksa? İyi akşamlar. Parti girişi. Şimdi.
Bunların güvenli odalarında güvenli odaları için Catherine herhalde şifreyi yüzüğünün içine işletmiş, içine oydurmuş abi. Catherine'in yüzüğünü mü bulmamız lazım şimdi bizim? İçeri gireceğiz. Ben niye dışarıda geziyorum ki? Ama şurada ne diyor? Party entrance. Ha, parti girişi bu taraf. Şimdi şüpheler dikkat çekmeyelim. Çok dikkat çekiyorsun. Yapma. Oo, millet partiliyor. Gençler parti hard mı?
All right, then. Everything seems to be going okay here. I'll be in my room.
Hedefimizin biri şu bak. Merhaba abi, nasılsın, iyi misin?
Anything I can get you, sir?
Ben şuradan bir şeyler yiyeyim. Şimdi adamımızın biri bu. O nasıl lan öyle kafayı nasıl döndürüyorsun lan sen bana öyle? Oo, içine şeytan mı girdi? Diğeri de şu. Şu abla. Bu ablanın... Aha, abla konuşma yapacak herhalde. Abla o ne ses? Allah vallahi. Allah affetsin, o nasıl ses öyle ya? Adam nereye gitti abi?
Narcotics. Police say they will have more information and updates this.
Aa, Catherine'in şeyine zehir koy diyor. Koyalım mı?
Police found
Zehir yok ya. Bir yerlerden zehir bulmamız lazım.
Area off limits, pal.
Buraya giremezsin Paul diyor. Şu elemanlara benzeyen birinin kıyafetini alsak. Bu ne? Dergi. Şunların birini bayıltsak içeri girebiliriz. Kardeş çişin gelmedi mi senin? Bir tuvalete git ya.
Hey.
Şöyle yalnız gezen birini ıssıza çökertmem lazım.
Area off limits, pal.
Bu kim?
Mad Marco's brother.
Şu güvenliklerden birini ıssıza çökertmemiz lazım arkadaşlar.
What's up, man?
Şuradayız. Şuralara girsek sıkıntı olur mu acaba? Ha. Birini burada ıssıza çökertsek güzel olur. Ha. Şimdi bakmaya gelir buraya. Şimdi buraya bakmaya gelir. Bak geliyor. Çok meraklı olma oğlum. Başına iş gelirse meraktan gelir bak. Tamam.
Adamlar DEA'ye güvenmiyor abi. Yozlaşmış DEA.
Going okay here. I'll be in my room.
DEA'nin içinde de bunların adamlar olabilir diyor.
Later this evening. Police
Şimdi o yüzden polisin içindeki düzgün polisler hesabı kendileri görmeye karar vermişler.
Everything good?
Merhaba, ben bir üst kata çıkayım, bir asayiş Berkemal mi bakayım ya, tamam mı? Aha, Catherine. Zehir koymaya hiç gerek yok abi. Ben bunu şurada bir yerde odasında yakalarım.
evidence against anyone at this time. The entire gang was linked to narcotics. Police say they will have more information and updates later this
Haber izliyor bunlardan. Kameraları sabote etsek görürler mi acaba?
Marco's Bar. Bar owner Marco Dyler and his associate Lex Ryder were suspected to be involved
Riske girmeyelim. Kadın nerede abi ya? Kadın nereye gitti?
Restricted area.
Adam sigara içiyor.
Get out of here.
Buraya giremezsin diyor. Buradan çık. Tamam. Adam sigarasını içti. Nereye gidiyor? Adam oraya gitti. Şu ajanlardan
Restricted area. Get out of here.
birinin kıyafetini alsak güzel olacak. Aa. Nereye geldim abi? Gizli bir bölgeye geldim ama. Kamera. Ha, dışarıdan geliyor sesi. Kamera var burada. Bizim kamerayı sabote etmemiz lazım arkadaşlar. Bizim kamerayı sabote etmemiz lazım. Adam aşağı mı indi? Aynen, adam aşağı indi. Şu kamerayı sabote edelim.
the murders, and although the bar was highly guarded, police believe someone from the staff must be
Şöyle kenardan doğru sabote etsek.
at this time. The entire gang was linked to narcotics.
Tamam. Ayıkmadılar, güzel.
Police say they will have more information and updates later this evening.
Hitman'da olsa var ya cin gibi tınk hemen ayıkırdı adam.
All right then.
Police found a few days ago another two
Everything seems to be going okay here. I'll be in my room.
Kameralar okey. Şimdi şu ajanlardan birinin benim kıyafetini almam lazım. Anladığım kadarıyla. Aha.
involved in the designer drug deal.
Bir saniye, o laptopu ne yapabiliyoruz?
Apparently had a private gang meeting taking place at the time of the murders, and although the bar was highly guarded, police believe someone from the staff must be responsible for the murders, but no evidence against anyone at this time.
Aha. Hide body. Notu aldık. Dur bakalım. Notta ne yazıyor?
The entire gang was linked to narcotics.
Catherine Keller'dan bir notmuş.
Police say they will have More information and updates later this evening.
Eğer living barrackları kullanmak istiyorsan giriş kodu 824'müş.
Police found a few days ago another two drug dealers dead in Mad Marco's bar.
Pro Security Cameras.
Bar owner Marco Dyler and his associate Lex Ryder were suspected to be involved
Bunları buradan nasıl çıkarabiliriz ya? Aha, Catherine geziyor. Dur bakalım nereye gidecek. Catherine şuradan çıktı herhalde. Buraya gelip gelip duruyor bu. Şuraları araştıralım. Burası çocuk odası herhalde. Şu elemanı bir halledelim dur. Sen ayağımıza dolanma. Gel bakalım. Catherine bu odaya giriyor çünkü. Catherine'i bu odada bir yakalarsam. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Şu takım elbiseli ajanlardan birini yakalamam lazım benim. Öbür tarafa geçmek için. Bak. Bizim Escobar geziyor bak. Selamun aleyküm.
Restricted area. Get out of here.
Pardon abi, yanlış oldu. İkisi de birbirine bakıyor ya. Şu Catherine'i bekleyeceğim. Catherine gelsin.
later this evening. Police
Catherine yine şarkı söylemeye gitmiş.
another two
Tamam, şurada Catherine'i bekleyelim.
Well, she sure as hell can sing.
Hah, geliyor.
Horrible singer.
<laughs> All right, then.
Geliyor geliyor.
Understand how bad she
Everything seems to be going well here.
Tamam, şimdi onu odasında
I'll be in my
The bar apparently had a private
bekleyeceğim. Ya da odasında beklemeye gerek yok. Şurada bekleyelim. Şurada bekleyelim. Arkasından gireriz. Ne bakıyorsunuz lan? Bakma abi, utanıyorum, korkuyorum ya. Bakma abi. Catherine buraya mı geliyor acaba? Aynen buraya geliyor. Eşiyle birlikte geliyor. Eşi öbür tarafa gidiyor. Bu buraya geliyor. Gelsin bakalım. Heh. Catherine Keller'ın defterini dürdük. Yüzüğünü alalım. Nereye saklayacağız bunu? Ha, buraya zaten adam sakladım ben. Şurada var mı saklayacak yer?
Sen de buraya koyalım ya Catherine. Diğer dolap dolu. Umarım buraya başka biri gelmez. Burayı gezen adamı zaten öldürdük abi. Buraya birinin geleceğini sanmıyorum. Şimdi dur, yüzüğü aldık. Yüzüğün içinde bak yazıyor. 742. Tamam, şimdi şuradan dışarıdan şeye geçelim. Dışarıya geçelim. O bulduğumuz gizli yere gidelim. Kameraları devre dışı bıraktık zaten. Yani öyle bıraktığımızı düşünüyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Map'e bakalım. Aynen hiçbir kamera görünmüyor abi map'te. Kameralar iptal şu an. Bunların gizli yeri buraya herhalde. İnsan var mı acaba? Buranın guardlarının seni görmesine izin verme diyor. Tamam, şunu öldürüp kıyafetini alabilirim.
Shut your mouth. I'll put my foot so far up your ass you'll be able to tell my shoe size and your eyeballs.
Bak insanlar üzerine burada deneyler yapıyorlarmış arkadaşlar.
Ain't nobody here gonna help you. You understand?
Denek var bak burada. Hemen değiştir. Şunu da taşıyalım. Saklayacak yer var mı? Hiç dolap yok mu lan burada? Adam üstümde kaldı ya. Hiç dolap yok mu abi? Ah, şurada var. Acaba beni bu kılıkta görse sorun olur mu? Tanır mı? Basement guard. Basement guard kılığına girdim. Şimdi şuradayım. Şurada bir oda var.
I don't know, man. Richard and Catherine said we gotta guard these guys until the party's over.
You shut up
Şimdi dur.
We gotta make sure these animals don't make too much noise.
bad your own mother won't recognize
Just hit them with your own ripped arm or they'll beat you to death with your own shoulder.
742.
You ain't got no help here. You understand that?
Kapat. Dokümanları aldım. Şimdi diğer adamı da öldürmemiz lazım. O diğer adamı nasıl öldüreceğiz? Görse sıkıntı olmaz herhalde. Bakın şurada bir asansör var. Şu asansöre gitmeye çalışalım.
It's not for human.
It's kill me. Just kill. Just fucking kill.
Asansör bizi nereye götürecek acaba? <clears throat> Şimdi bir tek Richard Keller'ı öldürme görevimiz kaldı arkadaşlar. Richard Keller'ı da öldürdük mü buradaki işimiz bitiyor.
Was linked to narcotics. Police say they will have more information and updates later this evening.
Aa, Richard Keller'ın odasına geldik.
Police found a few days ago another two drug dealers dead in Mad Marco's bar. Bar owner
Şimdi Richard Keller'ın buraya girmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Richard Keller buraya girdiğinde de
apparently had a private gang meeting taking place at the time of the murders, and although the bar was highly guarded, police believe someone from the staff must be responsible for the murders.
defterini düreceğiz. Ondan sonra buradan nasıl çıkacağız? Pencereden falan mı çıkacağız acaba? Geliyor Richard Keller. Ne taraftan girecek acaba?
Police say they will have more information and updates later this evening.
Tabancamızı hazırlayalım.
Police found a few days ago another two drug dealers dead in Mad Marco's bar.
Şu an balkonda sigara içiyor. Oradan da buraya geliyor. Şurada duralım. Geldiği zaman kafasına cif cif iki tane atarız.
Be involved in the designer drug D-Pain. The bar apparently had
Geliyor. Işığı kapatabiliyoruz mu?
the murders.
Hayır, keşke ışığı da kapatabilseydik. Geliyor abi. Richard Keller.
Police say they will have more information and updates later this evening.
You are guilty. Punisher gibi adamım valla.
Police found a few days ago another two drug dealers dead in Mad Bar owner Marco Dyler and his associate Lex Ryder were suspected to be involved in a private gang meeting taking place at the time of the murders, and
Şimdi buradan çıkmanın zamanı. Exit. Aynen, artık buradan çıkacağız arkadaşlar. Burada işimiz bitti. Hala malikane mi bura? Evet. Şu eleman bizi görmesin. Bu elemanın kılığına girmemiz lazım herhalde ya.
one at this time. The entire gang was lit.
İn aşağı. Niye yukarı çıkıyorsun abi? Ben aşağı inmek için bastım. Neyse şuradan düşelim bari.
Two drug dealers dead.
Heh.
Şu elemanı boğsak şuraya saklarız. Kimse yokken seni halledivereyim. Şu adam gelmeden çabuk. Aha biri geliyor. Garson geliyor lan. Adam sırtında kaldı. Garson ne işin var baba burada? Arabadan mal mı alıyor, ne yapıyor? Şimdi garson buraya doğru geliyor abi. Vallahi arabanın arkasında. Kardeşim gitsene ya. Garsona bak lan, başıma bela oldu. Hah gidiyor. Sakla abi. Hah. Haydi gidelim. Şuradan çıkamayız herhalde. Kolay gelsin abi, iyi nöbetler.
Hello, good evening.
Benim vardiyam bitti. Evet. Tereyağından kıl çeker gibi hallettik arkadaşlar. Civilians killed 1, enemies killed 4, hedef 2, 5 tane masum insan öldürmüşüz ve 25 dakikada tamamlamışsın diyor ama ben yani şu an kayıt şeyime bakıyorum 20 dakika. Continue diyelim. Uyuşturucu bir şey mi acaba bu?
Hector.
Kellers are gone. They're both dead.
Keller'lar öldü. İkisi de öldü.
How the hell is that possible?
Nasıl mümkün olabilir?
Someone knows about the device.
Biri alet hakkında bilgiye sahip.
Someone is coming after us.
Biri peşimizden geliyor. Polisler mi?
Cops?
It wasn't the work of cops.
Polis işine benzemiyor.
It was more precise and bloodstained.
Daha kanlı, daha ciddi, daha keskin.
Hector, we have only one device.
Hector. Sadece bir aletimiz var.
It's unique.
Eşsiz bir alet.
Make sure it doesn't end up in the wrong hands.
Onun yanlış ellere düşmesine izin verme.
The device is safe. My security is tight.
Alet güvende. Benim güvenliğim sıkı.
Don't worry about it.
Endişelenme.
Don't tell me not to worry.
Bana endişelenmemem gerektiğini söyleme.
Just make sure it stays safe. Do you understand?
Sadece onu güvende tut. Anladın mı?
The device is In a bulletproof container, and the access code is hidden in a safe location in my office.
Alet kurşun geçirmez bir şeyin içinde gizli ve giriş kodu benim ofisimde gizli.
I'm the only one who knows where it is.
Ve nerede olduğunu bilen tek kişi benim.
You have nothing to worry about.
Onun için endişelenmene gerek yok.
Good.
Güzel.
Mario will come. Keep an eye on the production of the next batch.
Mario gelecek ve diğer sevkiyatın üretimini gözleyecek.
We'll find the ones who are after the device. And Hector, make no mistakes.
Hector, hata yapma. İşler ciddi Hector.
Jacob, you better tell me the documents got us somewhere.
You're damn right they did. They led us to a Colombian drug lord named Hector Porras.
Dokümanlar bizi Kolombiya uyuşturucu lordu Hector Porras'a götürüyor.
Now, we overheard a phone conversation with Hector and some other guy, but it's probably his brother Juan. It confirms it, Mark. The Porras brothers are the D-Pain source.
Send me the briefing.
Porras kardeşler uyuşturucunun kaynağı dedi. Porras kardeşler de bunlar herhalde. Biri Juan, biri Hector Porras. Kolombiyalı uyuşturucu kaçakçıları. Uyuşturucu lordları daha doğrusu. Boopsies Club. 26 Ağustos 2005. Boopsies. Boopsies. Gentleman's Club. Boopsies. Dun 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 dun. Bu ne lan? İki tane mi bizden var? <laughs> Oo, reis gelmiş. Topal herhalde adam.
Okay, Mark, your main targets are two Colombian drug lord brothers, Juan and Hector Porras. They're the head of the D-Pain business, and they're responsible for your father's death. The brothers are running the secret D-Pain lab under the cover of a strip club. Now, Juan is imperious, very unpredictable, and he's a heavy drug user. Hector is the real brains of that business. Your third target is their business associate, Mario Rizzitello. He's expected to have a meeting with Hector tonight. The D-Pain device should be found somewhere in that lab. Hector is the key on getting that device. Mark, this is our chance to finally stop the D-Pain, kill those drug lords, and retrieve the D-Pain device.
Okey arkadaşlar. Bizim şu anki ana hedeflerimiz Kolombiyalı uyuşturucu lordları, Lordu kardeşler Juan ve Hector Porras kardeşler. Bunlar D-Pay'in işinin beyniymiş ve babamızın ölümünden sorumlularmış. Ve bu strip club'ın altında gizli bir uyuşturucu D-Pay'in laboratuvarı işletiyorlarmış. Juan çok Tahmin edilemez ve ağır uyuşturucu kullanan bir insanmış. Hector ise bu işin gerçek beyniymiş. Bizim üçüncü hedefimiz ise bunların iş ortağı Mario Rizzitello'ymuş. Bu gece Mario Rizzitello da Hector'le buluşacakmış. Buluşması bekleniyormuş. D-Pain aleti laboratuvarda bir yerde bulunuyormuş. Hector bu alete ulaşmanın anahtarı. Mark bu bizim D-Pain'i durdurmak için son şansımız. Bu uyuşturucu lordlarını öldür ve D-Pain aletini ele geçir diyor. Evet dostlarım, The Slater'ın bu bölümünü burada sonlandıralım. Oyun gayet güzel ilerliyor. Güzel, ben beğendim ama sanki bu bölüm son bölümmüş gibi geldi bana ya. Bu bizim son şansımız, aleti yok et şeyi sonlandır diye. Bilmiyorum, bakalım ileriki bölümde göreceğiz. Son bölüm mü değil mi? Hep birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.